Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağatay. Bugün sizlerle benim teknoloji kariyerimde yaptığım 5 büyük hatayı tartışacağız. Bunları size anlatmamın sebebi kanala gelen sorulardan çıkardığım dersler aslında. Çünkü bazı genç arkadaşlarım benim yaptığım hataları tekrarladığını görüyorum. O yüzden bu hataları sizin de tekrardan yapmamanız adına böyle bir video yapmaya karar verdim. Umarım faydalı olur ve teknoloji kariyerinizde bu yazılım olabilir, robotik olabilir, yapay zeka olabilir, ne isterseniz bu video faydalı olur. Hemen kendimden bahsedeyim, ben robotik mühendisiyim. O yüzden bu kanalda sizlerle yapay zeka, programlama, kariyerle ilgili paylaşımlar yapıyorum. Eğer bu konulara ilginiz varsa videoları beğenmeyi, düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten de paylaşıyorsunuz. Teşekkür ederim. Bu videoyu 5 maddede toplamaya çalıştım. Bu 5 maddedeki hatalar benim şöyle geçmişime baktığımda en büyük olarak tanımladığım hatalar arkadaşlar. Siz de her bir hatanın için düşüncelerinizi bana yorumlarda lütfen bırakın. Arkadaşlar birinci madde, insanların sizin kafanızı karıştırmasına izin vermek. Bu şöyle arkadaşlar, bir kere herkesi dinlememiz gerekiyor. Herkesin tecrübesinden yararlanmamız, herkesin tecrübesinden, bilgisinden yararlanmamız gerekiyor. Fakat bazen sevdiklerimiz veya yani bu arkadaşlarınız olabilir, farklı insanlar olabilir. Bazen kafanızı karıştırabilirler arkadaşlar. İşte robotik okuyacaksın da ne olacak? İşte ne bileyim yapay zekanın geleceği yok. İşte bu alanlarda iş bulma ihtimali yok vesaire vesaire. Bu insanlar sizin kötülüğünüzü istemiyor arkadaşlar. Sizi düşünüyorlar, iş bulamayacağınızı düşünüyorlar bu alanlarda ve bu alanların geleceğini olmadığını düşünebilirler. Ve sizi bu yönden, bu yoldan saptırıp daha garanti, daha temel mühendisliklere kaydırmak isteyebilirler. Siz tabii ki de kesinlikle dinleyip tecrübelerinden faydalanın. Fakat sizin o alanı niye istediğinizi ve o alanda nasıl iş bulabileceğinizi araştırdığınızı onlara gösterin, onlarla tartışın ve amacınızı hatırlayın. Hemen biri mesela bu alan kötü dedi diye hemen amacınızdan sapmayın. Ben bu konuda şanslıydım. Ailem, arkadaşlarım hep beni destekledi. Fakat şöyle bir sıkıntı vardı. Bazen tabii bir sürü insanla tanışıyorsunuz ve bu alanların işte gereksiz, işte bu alanların tamamen bir popülariteden ibaret olduğu, hiçbir geleceğin olmadığı söylemleri geliyordu bana da öğrenciliğimde de. Ya iş bulamazsam diye sürekli beni düşünmeye itiyordu ve neredeyse robotik ve yapay zeka alanına yönelmekten alıkoyuyordu. Çünkü ya iş bulamazsam gibi düşüncelere kapılmaya başlamıştım ve bu gerçekten çok tehlikeli. Çünkü günümüzde iş bulmak o kadar da kolay değil. Her genç gibi ben de endişelenmiştim ve bu bana bir süre işte birkaç ay gibi bir süre zaman kaybettirmişti. İkinci madde, her fırsatı atlamak ve o fırsatı araştırmamak. Şimdi hepinizin kariyerinde, hepimizin kariyerinde fırsatlar olacak. Fırsatlar şu an gelebilir, yarın gelebilir, daha hiç gelmemiş olabilir, bir hafta sonra gelebilir, bir yıl sonra gelebilir. Hepimize fırsatlar geliyor. Fakat arkadaşlar fırsatlar ilk noktada, her geldiği noktada çok güzel görünür insana. Aa işte yeni bir iş teklifi, oh yeni bir ortam, ya ben buradan çok sıkılmıştım zaten. Hadi bir değişiklik olsun, hadi bir şehir değiştirelim vesaire vesaire. Veya maaşı güzeldir, çok cazip gelir. Araştırmazsınız, hemen kabul ediyorum. Veya şirketin adı çok güzeldir, hemen kabul edersiniz veya üniversitenin adı. Bu noktada arkadaşlar benim düşüncem, bir fırsat geldiğinde onu enine boyuna düşünmek. Tamam, maaşı güzel ama çalışma ortamı nasıl? Başka avantajları var mı? Benim şu anki konumum ne? Bu geçtiğim yer beni hedefime daha da çok yaklaştıracak mı? Kariyer hedefine artık neyse. Özellikle bunu arkadaşlar yurt dışına başvurularda çok görüyorum. Yurt dışında çalışma olanakları çok çok iyi. Fakat yurt dışına geldiğinizde ailenizden uzak olduğunuzu, atıyorum Amerika'ya giderken ailenizi belki 6 ayda bir görebileceğinizi, bütün arkadaşlarınızı belki 6 ayda bir, belki hiç göremeyeceğinizi yıllarca unutmadan gelmeniz gerekiyor. Ancak mesajlaşabileceğinizi unutmadan gelmeniz gerekiyor. Eğer ki bunu kaldırabilecek bir psikolojiniz yoksa, eğer ki siz hani homesick dediğimiz, yani evi çok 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 seven insanlardansanız gerçekten arkadaşlar bu sizi çok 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 rahatsız edecektir. O yüzden arkadaşlar yurt dışında lütfen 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 dikkatli olun. Ben bu yüzden mesela ben Amerika'ya çok gitmek istiyordum veya Kanada'ya. Ama sonrasında gördüm ki aslında ben evi çok özleyen biriyim. O yüzden arkadaşlar Avrupa'yı, eğer ki böyle biriyseniz siz de ama yurt dışına da gitmek istiyorsanız Avrupa seçeneklerinizi hiçbir zaman unutmayın. Çünkü genelde herkes bir Amerika ister ama Avrupa seçeneklerinizi unutmayın. Burada da çok güzel şirketler var. Burada da çok güzel, çok başarılı okullar var. Ve en büyük avantajlarından biri de Türkiye'ye buradan gitmek 3 saat sürüyor uçakla. O yüzden evinizi özlediğinizde bir uçakla evinize gidebilirsiniz. Ve üçüncü hatam da arkadaşlar kendimi kıyaslamak diğer insanlarla. Bu konuda Ezgi bana çok kızıyor. Çünkü ben sürekli, eskiden yapıyordum, artık yapmıyorum da, sürekli ya baksana şu adamın ne kadar makalesi var, şu adamın ne kadar makalesi var, benim o kadar yok, işte şu adam neler yapıyor, ben niye bu konuları bilmiyorum falan diye böyle kendimi strese sokuyordum. Daha çok öğrendiğimi düşünüyordum, daha çok hırslandığımı düşünüyordum. Aslında zamanımı sadece üzülerek ve bilmediğim şeylere odaklanarak geçiriyordum. Ve bu aslında bana çok büyük bir zaman kaybettiriyordu ve beni strese sokuyordu. Bunu nasıl aşmaya çalıştım arkadaşlar? Kendimle barıştım. Kendim yaptığım iyi şeylere odaklanmaya çalıştım. Yaptığım iyi şeylere odaklandıkça gördüm ki daha güzel şeyler çıkıyor. Bir anda böyle dünyanın en iyi işlerini çıkaramıyorsunuz ama Güzel güzel üstüne ekleye ekleye gidiyorsunuz. Daha sonra o imrendiğim o insanlara baktığımda, incelediğimde aslında onların da kademeli kademeli yükseldiğini gördüm. Tabii ki de arkadaşlar çok başarılı, genç yaşta çok başarılı, bir anda başarıya ulaşmış insanlar var ve bunlarla da kendimi kıyaslamanın doğru olmadığını gördüm. Çünkü herkesin farklı durumları var, herkesin farklı beyni var, herkesin farklı bir vücudu var, herkesin farklı koşulları var. O yüzden arkadaşlar size de tavsiyem kendinizle barışmanız ve yaptığınız güzel şeylere odaklanmanız ve yaptığınız işi küçümsememeniz. Çünkü yaptığınız işi küçümserseniz, atıyorum Stack Overflow'a girin veya da GitHub'a girin, bir kodlar görürsünüz arkadaşlar. Yani aklınız çıkar. Öyle bir kod yok. Nasıl yazılmış aklım almıyor. Ama işte siz bir anda o kodlara bak, aa ben bu kodları hiç yazamam, bunları hiç bilmiyorum derseniz işte siz mutlu mutlu olamazsınız ve onları da öğrenemezsiniz. Çünkü strese girersiniz. Halbuki sizin yapmanız gereken, ya bunlar çok güzel kodlar. Acaba ben bu konularda neleri öğrenmeliyim? Bu kodlarda nelere bakmalıyım? O kodları böyle böyle incelemek. Arkadaşlar kariyerimdeki en büyük hata bu dördüncü madde arkadaşlar. Oyun oynamak. Yani zamanımı boşa harcamak. Oyuncu arkadaşlar bana kızacak. İşte oyun boşa harcamak değildir. Oyunsuz yapamam. Hani bunu bana anlatmayın. Benim Dota'da sadece 3000 saatin üstünde oyun oynamışlığım var. Oyuna başladığımda hiç bırakamıyorum. Gecelere kadar, sabahlara kadar sürekli oynuyorum. Ama bunun bana çok ama çok zarar verdiğini gördüm. Bir, oyunda yenilirseniz strese girebiliyorsunuz. Yapacaklarınız günün de en verimli saatlerini oyunla harcayabiliyorsunuz ya da tüm gece oynadığınız için sabah uyuyabiliyorsunuz. En verimli saatler gidiyor. O yüzden kariyeriniz resmen baltalanmış oluyor. Oyun yüzünden benim en az 6 ayla 1 yılım arası maalesef kayboldu. Ama neyse ki bunu bıraktım. <laughs> Sadece kendimi şu an satrançla bastırıyorum ve satrançta zaten hani bir beyin jimnastiği oluyor ve de öyle 10-20 oyun bilmiyorum atma ihtiyacı duymuyorum yani. Bir takıntınız varsa, sürekli yaptığınız, sürekli size zarar verdiğini de bildiğiniz bir takıntınız varsa bundan vazgeçmeye çalışın. Bunu nereden anlayabilirsiniz arkadaşlar? Eğer ki bu yaptığım şeyi etrafımdan saklamaya çalışıyorsam, mesela oyunu gizli oynuyorsam, atıyorum gece oynuyorsam veya ne bileyim oyun oynarken ya 2 dakikalığına oynuyorum ya falan gibisinden böyle laflar söylemeye başladıysam durum artık arkadaşlar tehlikeli olmaya başlamıştır. Hatta böyle takıntılar yüzünden ailenize, arkadaşlarınıza, sosyal hayatınıza zaman ayıramayabilirsiniz ve bu da sizin sosyal çevrenize zarar verir. Ve 5. madde arkadaşlar, bu aslında bütün hepsinin sonuçta geldiği nokta oluyor. Hayallerinizden vazgeçmek. Benim de böyle bir dönemim oldu. Hayallerinizden vazgeçtiğiniz anda arkadaşlar maalesef Bitiyoruz. Çünkü ben hayallerimden vazgeçtiğim anda benim çalışmamın, yeni bir şeyler öğrenmemin hiçbir amacı kalmıyor. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece bomboş takılmak istiyorum. O yüzden işte o çok tehlikeli arkadaşlar. Tabii ki de sürekli böyle amaçlar peşinde koşmak sizi yoruyor olabilir. Bir ara vermek gerekiyor olabilir. Mesela bir ay, bir hafta, bir gün ara vermek gerekiyor olabilir ama eğer ki siz amacınızdan tamamen saparsanız, örneğin siz yapay zekada işte şöyle bir şey yapmak istiyorsunuz. Uçuk bir fikir. Şimdi o yaptığınız şeyi belki hiç yapamayacaksınız ama oraya giderken arkadaşlar yolda o kadar çok şey öğreneceksiniz ki belki bir yapay zeka kariyeriniz olacak. Belki oraya ulaşırken öğrendiğiniz şeyler sayesinde bir şirket açacaksınız, bir mobil uygulama yazacaksınız, onu içine gömeceksiniz o teknolojiyi. Eğer ki siz amacınızdan vazgeçersiniz, o zaman işte arkadaşlar ne ilerlemenizin bir anlamı kalır. Zaten nereye ilerleyeceksiniz, bir amacınız yok. Ve ilerleyeceğiniz yer olmayınca da maalesef olduğunuz yerde saymaya başlarsınız, yeni şeyler öğrenmezsiniz. Öğrenmediğinizde de zaten teknoloji kariyeriniz bitmiş demektir. Arkadaşlar bu video birazcık kötümser bir video olarak gelebilir. Ama ben bu hataların gerçekten hepsini yaptığım için zamanında irili ufaklı bir şekilde yaptığım için bunları size de söylemek istedim ki siz bu hataları yapmayın. Veya da siz bu hataları benden önce zaten yapmış olabilirsiniz. O zaman bana lütfen bunu aşağıda yazın. Nasıl bu hatalardan kurtulduğunuzu, nasıl kariyerinize çok daha iyi bir şekilde devam ettiğinizi lütfen bana anlatın. Yorumlarda hepimiz öğrenelim. Kendinize iyi bakın.